Merhaba kıymetli izleyicilerimiz. 15 Temmuz'a ilişkin Bunları Biliyor Muydunuz serimize o gece İncirlik'te aslında neler oldu bölümüyle devam ediyoruz. Malumunuz üzere İncirlik Üssü ile ilgili 16 Temmuz 2016 tarihinden itibaren gerek yazılı gerek görsel medyada darbede kritik rol oynayan ve darbenin yönetildiği bir merkezmiş gibi yayınlar yapıldı. Bu yayınlar neticesinde ise başta üst komutanı Bekir Ercan Van olmak üzere o gece görev yapan uçuş ve yer personeli daha ilk andan itibaren peşinen suçlu ilan edildiler. Peki işin aslı gerçekten kamuoyuna yansıtıldığı gibi miydi? Bu sorunun cevabını bulabilmek adına kanat arkadaşlarımızın savunmalarını incelemeye devam ediyoruz. Bu kapsamda videomuza serinin ilk bölümüne konu olan 10. Tanker Üs Komutanı Tuğgeneral Bekir Ercan Van'ın 27 Şubat 2018 tarihinde iddianameye karşı vermiş olduğu savunma ile başlıyoruz. Ancak buna geçmeden hemen önce bugüne dek İncirlik Üs Komutanı ve personeli ile ilgili basına servis edilen haberleri bir kez daha hatırlayalım.
Temmuz darbe girişiminin kara kutularından bir tanesi de hemen arkamda bulunan İncirlik Hava Üssü Komutanlığı.
The Incirlik Air Base behind me has been the focus of much intrigue in the past few days.
Çünkü
Reports suggest the commanding officer of the base, Bekir Ercan Van.
15 Temmuz'daki darbe girişiminin merkezi olan İncirlik Üssü ile ilgili şoke edici detaylar çıktı.
Tuğgeneral Van, hain planlarını devreye sokmadan bir gün önce aralarında iş adamlarının da bulunduğu 25 kişiyi karargahına çağırdı.
Sırasında Adana Valisi Mahmut Demirtaş dönemin İncirlik 10. Tanker Üs Komutanı Tuğgeneral Bekir Ercan Van'ı telefonla tam 3 kez aradı.
General Van'ın İncirlik hava üssünden darbe girişimi gecesi 4 F-16 savaş uçağı kaldırdığı ve bu uçaklara havada ikmal yapması için 2 ikmal uçağı da kaldırdığı öğrenildi.
15 Temmuz gecesinin büyük bir kısmının özellikle yakıt tankerlerinin trafiğinin bizzat Bekir Ercan Van tarafından yönlendirildiği.
Darbe girişimi nedeniyle tutuklanan İncirlik Üssü'nün Türk komutanı Tuğgeneral Bekir Ercan Van'ın darbe girişimi başarısız olunca ABD'den sığınma talebinde bulunduğu ileri sürüldü.
Gördüğünüz gibi iddialar oldukça vahim. Peki ya gerçekler? O halde programa o gece İncirlik'te aslında neler oldu diye sorarak İncirlik 10. Tanker Üs Komutanı Tuğgeneral Bekir Ercan Van'ın ifadeleriyle başlıyoruz.
15 Temmuz öncesi en önemli işim, hava şehitlerinin ailelerine ve yakınlarına yardımcı olmak amacıyla kurulmuş olan Kartal Vakfı yararına 23 Temmuz 2016 Cumartesi günü yapılacak ve yaklaşık 500 kişinin katılımının beklendiği dayanışma yemeği organizasyonu idi. Bahse konu yemeğe bizzat Hava Kuvvetleri Komutanı da dahil olmak üzere Hava Kuvvetleri Komutanlığı'ndan yüksek rütbeli komutanlar ile Adana ili protokolü ile Kartal Vakfı'na bağış yapması muhtemel Adanalı iş adamları davet edilmiştir. Bu kapsamda belirlenen listedeki iş adamları 14 Temmuz 2016 Perşembe günü üsse davet edilmiş, kendilerine Kartal Vakfı faaliyetleri anlatılmış ve Kartal Vakfı yemeği davetiyeleri verilmiştir.
14 Temmuz Perşembe günü yukarıda açıkladığım Adanalı iş adamlarına verilen ön yemek nedeniyle eve saat 23-23.30 sıralarında geldim.
Savunmasına 15 Temmuz günü üs içerisinde icra edilen rutin faaliyetlerden bahsederek devam eden Tuğgeneral Van, mesai sonrası yaşananları ise şöyle anlatıyor.
19-19.30 saatlerinde mesaimi bitirerek yine üs içinde bulunan evime geçtim. Tüm haftanın yorgunluğu nedeniyle yaklaşık saat 20 sularında dinlenmeye çekildim. Yaklaşık saat 20.45 civarında Ankara Hava Kuvvetleri Harekat Merkezi arayarak iki tanker uçağının kalkışı emrini verdi. Ben de filo komutanı ile harekat komutanını aradım ve saat 21 sularında önce filoya, oradan da 21.30 civarında kuleye geçtim. Ve yaklaşık saat 22.20'ye kadar kulede kaldım. Bu esnada 21.45 ve 21.47'de Asena 01, Asena 02 Çağrı adlı tanker uçakları terörle mücadele harekatı kapsamında kalkışlarını gerçekleştirdiler. Kuleden ayrılmadan önce ABD'ye ait bir P-3 uçağında meydana gelen arıza nedeniyle pist içindeki bariyer kablosunun toplatılması gerekiyordu. Bu da yaklaşık 45 dakika süreyle F-16 ve benzeri uçakların iniş kalkışını engellediği için saat 22.10 ve 22.20 sıralarında Eskişehir Birleştirilmiş Hava Harekat Merkezi'nde bulunan görevli binbaşı Kaya ile konu hakkında görüştüm. Bu arada dikkatinizi çekiyorum. İki adet tanker uçağının kalkışının üzerinden 30-35 dakika geçmiş. Biri Kayseri rotasında Kayseri'ye varmak üzere. Diğeri Afyon rotasına geçmiş olmasına rağmen Eskişehir Birleştirilmiş Hava Harekat Merkezi tarafından tanker uçakları ile ilgili hiçbir soru sorulmadı. Hatta hava sahasının uçuşa kapalı olduğu dahi şahsıma söylenmedi. Bu nedenle Hava Kuvvetleri Komutanlığı Harekat Merkezi emri gereği tanker uçaklarına kalk emri verilirken sorgulayacak veya tereddüt edecek hiçbir durum yoktu.
Burada olayın akışına bir virgül koyup Van General'in tanker uçaklarının terörle mücadele şartlarında kullanım konseptine dair beyanları ile devam ediyoruz.
Terörle mücadele harekatı görevleri kapsamında icra edilen havada yakıt ikmali desteği sadece belli bölgede verilmemekte, görev türüne göre F-4 ve F-16 uçaklarına farklı uçuş rotalarında ve Türkiye'nin her tarafında havada yakıt ikmali desteği verilmektedir. Terörle mücadele harekatı kapsamında havada yakıt ikmali desteği genel olarak ani istek şeklinde, yani önceden plansız olarak gerçekleşmekte, görevler Ankara'daki Hava Kuvvetleri Harekat Merkezi veya Eskişehir'deki Birleştirilmiş Hava Harekat Merkezi tarafından verilmektedir. Terörle mücadele harekatına ait kalkış emirlerinin büyük bölümü askeri TAFIX telefon ile verilmekte, resmi mesaj ise resmi sistemden saatler sonra iletilmektedir. Yani izah etmeye çalıştığım gibi TAFIX telefonu ile kalk emri geldikten sonra tanker uçağı kalkar. Yazılı mesaj ise saatler sonra sistemden iletilir. Tanker uçak personeli de plansız uçuşlarda havada yakıt ikmaline gelen uçakların hangi görevi yaptığını asla ve asla bilmez. Bilmeye ihtiyaç duymaz.
15 Temmuz 2016 tarihinde yukarıda izah edilen usuller çerçevesinde, yani tamamen rutin bir şekilde Hava Kuvvetleri Harekat Merkezi tarafından saat 20.45 civarı 2 adet KC-135R tanker uçağının TMH kapsamında kalk emri verilmiştir. Uçakların rotada havada yakıt ikmali yapacağı, azami telsiz disiplinine uyulması, sivil yaklaşma üniteleriyle temas edilmemesi, bir uçağın Afyon, diğer uçağın Kayseri yönüne gitmesi emri verilmiştir. Emredilen yönler de dahil olmak üzere verilen emir rutindir. Zira Balıkesir, Bandırma veya Eskişehir'deki üsten intikal eden uçaklar söz konusu olabilir.
Tanker uçaklarının rutin terörle mücadele kapsamındaki uygulamalarına dair bu açıklamanın ardından şimdi anlatacaklarıyla Van General 15 Temmuz'un gerçek planlayıcıları ve sahiplerinin ortaya çıkması adına çok somut bir ipucunu ortaya koyuyor.
Burada büyük bir parantez açmak istiyorum. 15 Temmuz'dan 2 veya 3 ay önce Hava Kuvvetleri Komutanlığı Harekat Başkanı Tümgeneral İsmail Güneykaya, kriptolu telefon dediğimiz Milseç telefonundan beni arayarak Türkiye'nin orta bölgesinde iki noktada 24 saat esasına göre 2 KC-135 uçağı ile ne kadar süreyle görev icra edebileceğimizi, pilot, havada yakıt ikmali operatörü ve uçak durumunu sormuştur. Ben de üst komutan olarak 101. Havada Yakıt İkmali Filo Komutanı'na bu konuda görev verdim. İlgili pilot arkadaşlar konu hakkında birkaç değişik opsiyonlu çalışma yaptılar. Yapılan çalışma benim resmi Outlook hesabından gizli gizlilik derecesiyle Hava Kuvvetleri Komutanlığı Harekat Başkanı'na gönderilmiştir. Nitekim Tümgeneral İsmail Güneykaya Outlook'tan gönderdiğim mesajı almayı takiben yine kriptolu Milseç telefonundan beni aramış, tarafımdan yapmış olduğumuz hazırlık kendisine arz edilmiş, sorularına cevap verilmiştir. Biz bu çalışmayı yaparken tamamen konunun terörle mücadele harekatı ve Türkiye'nin hava savunması kapsamında olduğunu değerlendirdik. Parantezi burada kapatıyorum.
Bugüne dair bu çok ama çok önemli bilgiye Van General'in ilk savunmasında rastladığımız gibi kendisinin bu hadisenin maddi gerçekleriyle ortaya çıkarılması adına mütakip beyanlarında da ısrarla konuyu gündeme taşıdığına şahit oluyoruz. Ancak o gecenin aydınlatılmasına katkı sağlayacak bu can alıcı gelişme sadece bununla da kalmıyor. 15 Temmuz'dan 2-3 ay önce Türkiye'nin ortasında iki tanker uçağı ile 24 saat esasına göre planlama yaptıran Hava Kuvvetleri Harekat Başkanı Tümgeneral İsmail Güneykaya benzer şekilde 14 Temmuz 2016 günü de devreye girerek İncirlik üstünde 15 Temmuz gecesi yaşanacaklara zemin hazırlamaya devam ediyor.
14.07.2016 tarihinde saat 10.30-11 sularında üst komutanı makamında bulunan Milseç telefonundan arandım. Tam saati hatırlamıyorum zira bilahare yapılacak erlerin terhis törenine katılmak için uçuş hangarına gidecektim. Telefonu açınca askeri nezaket kuralları çerçevesinde önce ben kendimi Tuğgeneral Van olarak tanıttım. Karşı taraf kendini tanıtmadan Van, kapalıya geçiyorum dedi. Kapalı kriptolu konuşma demektir. Üst rütbeli komutanlar zaman zaman bu şekilde davranırlar.
Kapalıya geçince karşı taraf, Van, Tümgeneral Güneykaya, kaç faal tankerim var dedi. Ben de cevap olarak komutanım 5 adet faal, 1 adet bakımda dedim. Kendisi hafta sonu özel bir terörle mücadele harekatı olabilir. 2 asil uçak, 1 yedek uçak ve ekip planlaması yap. Bu bilgi sende kalsın, gereksiz kişilerle paylaşma. Filo komutanı ile sadece uçuş ekipleri için konuşursun dedi. Sadece emredersiniz dedim ve konuşma sonlandı. Ben de özel bir TMH görevi olabileceği için emredildiği şekilde hiç kimseyle paylaşmadım. Sadece terhis töreninden sonra filo komutanına uçuş ekipleri ile ilgili nasıl sıkıntı var mı diye sordum. O da bana bir sıkıntı yok dedi.
Bizi 15 Temmuz'un faillerine götürecek bu son derece önemli bilgilere bir ilave olarak Tümgeneral İsmail Güneykaya'nın hava kuvvetlerinde yaşanan 15 Temmuz tasfiyelerinin ardından hızlı yükselişini sürdürdüğünü ve halen görevine Orgeneral rütbesiyle Muharip Hava Kuvveti Komutanı yani geleceğin Hava Kuvvetleri Komutanı adayı olarak devam ettiğini belirtmeden geçmeyelim. Videomuza ise en son uçuş kulesinde Birleştirilmiş Hava Harekat Merkezi ile görüşen Van General'in üst karargahına geçmesiyle kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Makamdayken muhtemelen saat 23.00 civarında Jandarma Bölge Komutanlığı Kurmay Başkanı Jandarma Kurmay Albay Halil Çelik aradı. Ve Genelkurmay Başkanlığı tarafından resmi mesaj sisteminden bir sıkı yönetim mesajı olduğunu ve bilgim olup olmadığını sordu. Ben de bilgimin olmadığını söyleyip emri bana da yollamasını söyledim. Albay Çelik bana sadece Adana Sıkı Yönetim Komutanı olarak atandığımı söyledi. Sonrasında nöbetçi amirine üssün giriş ve çıkışlara kapatılması emrini verdim. Bu emrimle üsten çıkışın kesinlikle olmayacağını, sadece askeri kimlikli personel gelirse dışarıda kalmaması için üsse alınmasını belirttim. Takiben Suriye koalisyon uçuşları dahil İncirlik hava üssündeki tüm uçuşları saat 00.27 itibariyle durdurdum. Bir süre sonra Katar'da bulunan Koalisyon Harekat Merkezi'nde görevli bir albay tarafından niçin uçakların kalkışına izin verilmediği konusunda aranınca, Eskişehir Birleştirilmiş Hava Harekat Merkezi ile yapılan koordine neticesinde ve yine Eskişehir Birleştirilmiş Hava Harekat Merkezi'nin emriyle koalisyon uçuşlarına tekrar izin verildi. Eskişehir Birleştirilmiş Hava Harekat Merkezi ile yapılan bu görüşmeler esnasında da tarafıma havadaki tanker uçakları ile ilgili bir soru yöneltilmedi, herhangi bir emir verilmedi.
Burada bir hususa dikkat çekmekte yarar var. O geceye ait ceride kayıtları gösteriyor ki iddia edilenin aksine Birleştirilmiş Hava Harekat Merkezi ile İncirlik Üssü arasında sürekli bir iletişim var. Ancak ne ilginçtir ki Harekat Merkezi hiçbir zaman Tuğgeneral Van'a havadaki tanker uçakları hakkında bir soru sormamış, bu uçakların indirilmesiyle ilgili bir emir vermemiş. Devam ediyoruz.
Saat 00.45 civarında üst mesaj merkezinden sıkı yönetim mesajı tarafıma ulaştırıldı. Genelkurmay Başkanlığı tarafından gönderilen bu mesajda sıkı yönetim ilan edildiği söyleniyordu. Ancak mesaj bana mantıklı gelmedi. O esnada yanımda bulunan nöbetçi amiri ve güvenlik tabur komutanı vekili şahittir. Bu mesajı masamın üzerine dahi koymadan kırpma makinesinde derhal kırptım ve oradakilere biz bu işin içinde değiliz dedim.
Zira aynı yerde yani Adana'da benden daha kıdemli bir komutan varken benim görevlendirilmem mantıklı değildi. Sonrasında saat 01.20'de Adana Garnizon Komutanı ve üstüm olan Tümgeneral Osman Erbaş'a makamında ulaştım. Kendisine Genelkurmay'dan mesaj geldiğini, olayı anlamaya çalıştığımı, üssün emniyetini aldığımı belirttim. Tanker üst komutanı olarak görevimin başında olduğumu, sıkı yönetim komutanı görevini kabul etmediğimi söyledim.
Ayrıca kendisiyle ilgili 15 ve 16 Temmuz günleri telefonlara cevap vermediği iddialarına Van General'in cevabı ise şöyle.
15 Temmuz öncesi özellikle Silahlı Kuvvetler Komuta Kontrol Harekat Merkezi Amiri Tuğgeneral İlhan Kırtıl, İncirlik Hava Üssü'nde icra edilen uçuşlar için tarafımı gece gündüz, hatta gece yarısından sonra evden dahi arayarak sorular sormuştur. Hatta zaman zaman son derece basit sıradan konular için bile tarafımı aramıştır. Ancak bahsedilen uçuşların durdurulması emri gibi son derece önemli bir konuda İncirlik'in kritik durumu ortadayken nedense beni bilgilendirmemiştir. Bunun dışında Hava Kuvvetleri'nin üst seviye generallerinden Tümgeneral İdris Aksoy dışında beni o gece arayan olmamıştır. Tüm gece cep telefonum yanımdaydı. Mesela Hava Kuvvetleri Komutanımız bir arasa, bir mesaj atsa dese ki Ercan beni ara. Keza Mehmet Şanver General aynı şekilde. Ne yazık ki benimle temas kurmaya çalışan olmadı. Bunun dışında Birleştirilmiş Hava Harekat Merkezi'nin iddiası biz saat 05'e kadar Bekir Ercan Van'a ulaşamadık. Cep telefonu hattımın ve askeri hattın HTS kayıtları işte ortada. Görüldüğü gibi 05.15'e kadar beni aramamışlar. Arama yok, lakin aradığını iddia eden kişiler var.
O gece İncirlik Üssü'nden Hava Kuvvetleri Harekat Merkezi emriyle kalkış yapan iki tanker uçağının ardından 3. tanker uçağının kalkış emrinin verilmesi Van General'in savunmasında şu şekilde geçiyor.
16 Temmuz saat 04.00 civarında makama geldiğimde telefon çalıyordu. Ben masama geçene kadar kapandı. Biraz sonra tekrar çaldı. Telefonu açarak Tuğgeneral Van diye kendimi tanıttım. Karşı taraf binbaşı Güldiken. Komutanım İsmail Üner albayım size ulaşmaya çalışıyordu, ulaşamadık. İsmail Üner albayımın görev ile ilgili emrini iletiyorum diyerek Y-14 sahasında hava savunma uçaklarına yakıt ikmali yapacaksınız. Radarın taktik kanalında olacaksınız. Kontrolsüz uçuşlar var dedi. Yani Asena 03 uçağı Eskişehir Birleştirilmiş Hava Harekat Merkezi'nin bu emri üzerine kalkışmaya katılan uçakları önlemek amacıyla görev yapacak hava savunma uçaklarına havada yakıt ikmali yapmak amacıyla İncirlik Meydanı'ndan kalkış yapmıştır. Ayrıca Birleştirilmiş Hava Harekat Merkezi'nin emrinde hava yer mühimmatı yüklü hiçbir uçağa havada yakıt ikmali yapılmayacağı, telsiz teması dahil irtibat kurulmayacağı şeklinde olup, bildiğim kadarıyla Asena 03 uçağı hiçbir hava yer mühimmatı yüklü F-16'ya havada yakıt ikmali yapmamıştır.
Sabaha karşı Asena 01, Asena 02 Çağrı adlı tanker uçaklarının İncirlik Üssü'ne inişinin ardından yaşanan olayları Tuğgeneral Van şöyle anlatıyor.
Uçuş ekipleri filoya gelmeden önce Cumhuriyet Savcısından bir tebligat olduğuna dair merkez komutanından haber aldım. Sonrasında filo komutanının odasından Birleştirilmiş Hava Harekat Merkezi'ni aradım.
Nihat Kökmen Korgeneral çıktı. Durumu kendisine izah ettikten sonra kendisi hiçbir sorumluluk almadan telefonu Korgeneral Hasan Hüseyin Demirarslan'a verdi. O dönem Hava Kuvvetleri Kurmay Başkanı olan Demirarslan Korgeneral bana, "Ercan, Asena 03 uçağını geri çağır, uçan ekipler de konuyla ilgili ifadelerini hazırlasınlar" dedi. Emredersiniz komutanım diyerek telefonu kapattım. Daha sonra uçuş ekipleri briefing salonunda toplansın diye emir verdim ve kendilerine, bize Ankara Hava Kuvvetleri Harekat Merkezi'nden terörle mücadele harekatı emri verildi. Siz de bu emrin gereğini yerine getirdiniz. Bu emir ile ilgili sorumluluk bende. Ben size emrettim, siz de kalktınız. Gerçekte ne biliyorsanız onu yazın. Size kim ne sorarsa gerçeği anlatın dedim. Bu konuşmadan bir dakika sonra filodan ayrılarak üst karargahına geçtim ve merkez komutanını arayarak karargaha davet ettim. Kendisinin bana ilettiği tebligatı okudum ve ona bir tuğgeneral olduğumu, beni bir merkez komutanlığına ancak benden bir kıdemli subayın davet edebileceğini söyledim. Kendisi doğru söylüyorsunuz komutanım, ben konuyu tümen komutanı ile görüşeyim dedi.
Akabinde üst komutanı olarak görev ve faaliyetlerine yerine getirmeye devam ettiğine dikkat çeken Tuğgeneral Van, Amerikan Karargahı Komutanı Albay John Walker ile yaptığı toplantıyı şöyle anlatıyor.
Olayın yaşandığı tarihte İncirlik üssünde 13 ülkeden yaklaşık 3500 personel bulunmaktaydı. Ben uluslararası bir üs yönetiyorum. 16 Temmuz sabahı Türkiye'de yaşanan hadise ile ilgili verdiğim emirlerin yanı sıra bir yandan da yabancı ülke askeri temsilcileriyle görüşüyor, onların sorunlarını çözmeye çalışıyorum. Bunun içinde Amerikalısı, Katarlısı, Danimarkalısı, Almanı var. Üste elektrik kesintisi yaşanıyor, jeneratör ihtiyaçlarına cevap vermeye çalışıyorum. Üssün yakıtı kesiliyor, Suriye'de IŞİD'e karşı gerçekleştirilen koalisyon uçuşunun aksamaması için bu probleme bir çözüm üretme gayretindeyim. Koca koca adamların sabaha kadar evlerinde, odalarında saklandıkları ve pozisyon aldıkları bir ortamda ben gözaltına alındığım ana kadar üst komutanı olarak görevlerimi yerine getirmeye devam ettim. Ne zaman ki Savcı Osman Tezcan ve Emniyet Genel Müdürü geldi, Üst Harekat Komutanı Erhan Gazioğlu'na makam telefonunu teslim ettim ve üst komutanlığını sana bırakıyorum, emir komuta sende dedim.
Hakkında Amerikan karargahında iltica başvurusunda bulunduğu iddialarına ise Van General'in cevabı şöyle.
Amerika'dan iltica talebi bulunduğum iddiası kesinlikle yalandır ve iftiradır. Kaçmak gibi bir niyetim ve teşebbüsüm olsa bunu pilotu olduğum yaklaşık 20 saat havada kalma kabiliyeti olan tanker uçağı ile yapardım. Bu iltica etti şeklinde çıkan uydurma haber, o dönem Gaziantep'te konuşlu Patriot hava savunma sistemlerinde görevli iki Amerikalı astsubayın kendi aralarında konuştuğu bir muhabbetin bizim karacı bir astsubay tarafından duyulmasıyla ortaya çıkmış. Acaba o arkadaş iltica etmenin İngilizce karşılığını biliyor mudur? Orası muallak.
O iki Amerikalının konuşmasından sonra bu karacı astsubay Van General Amerikalılara iltica talep etmiş diye tümen komutanlığına rapor etmiş. Gözaltına alındığım esnada orada bulunan Tuğgeneral İrfan Özsert o gün ve sonrasında Amerikalılar ile hep temas halindeydi. Sorsaydı Amerikalılara benim gerçekten böyle bir talebim olmuş mu? Haya duyarım. Haya duyarım adamın bu şekilde bir olay ile anılmasından.
O gece İncirlik Üssü Komutanı olarak devlet erkanından kimlerle görüştüğünü, bu kapsamda verdiği emirleri ve ayrıca İncirlik Üssü Nizamiyesi'nde yaşanan olayların sanki darbe faaliyetinin bir parçasıymış gibi lanse edilmesine Van General'in cevabı ise şöyle.
Olay günü verdiğim emir ile öncelikle ve derhal İncirlik Hava Üssü'nün iki nizamiyesini giriş ve çıkışlara kapattım. Böylelikle üs içinden kimsenin Adana ili içinde kalkışmaya destek vermesi ihtimalini ortadan kaldırdım. Personelimi üs çağırma planı uygulamadım. Böylece herkesin evinde kalmasını ve olaylara karışmamasını sağladım. Askeri hiyerarşide üstüm olan Adana Garnizon Komutanı Tümgeneral Osman Erbaş ile askeri hattan olay hakkında detaylı olarak görüştüm. Kendisine sözde Yurtta Sulh Konseyi'nin mesajını tanımadığımı, hiç kimseyi üssün dışına çıkarmadığımı, ancak Amerikalıların Suriye Eğit Donat projesi kapsamında üsten çıkmak istediklerini kendisine ilettim. Kendisi de bana Amerikalılar dahil üsten hiç kimseyi çıkarmama emri verdi. Ben de bu emrin gereğini yerine getirdim. Gecenin ilerleyen saatlerinde polis ekipleri üs önüne geldiler. Sonrasında bize sıkı yönetim mesajını getiren jandarma personeli üsten ayrılırken bu polis ekibiyle karşılaşmışlar. Aralarında bir tartışma yaşanmış ve polislerden biri havaya ateş açmış. Havaya ateş ettiklerinde beni güvenlik tabur komutanı vekili Osman Karamanoğlu aradı. Bunun üzerine derhal olay bölgesine gittim. Nizamiye'ye vardığımda neredeyse jandarma ile polis birbirlerine gireceklerdi. Bizim binbaşımızı kolundan çektim, kolluk kuvvetlerinin karşı karşıya gelmemesi için olayı yatıştırdım. Sonrasında hemen konuyla ilgili Adana Valisi Mahmut Demirtaş, Adana Cumhuriyet Başsavcısı Ali Yeldan ve Adana Emniyet Müdürü Cengiz Zeybek ile görüştüm. Vali Bey'e komutam altındaki hiçbir askeri ve sivil personelin Adana'ya gitmesine izin vermediğimi, iki nizamiyeyi de giriş çıkışlara kapattığımı ifade ettim. Özellikle Adana Cumhuriyet Başsavcısı ile uzun uzun konuştuk. Savcı Bey'e açık ve net biçimde kalkışma ile ilgim olmadığını, ayrıca askeri ve sivil personelimi üs içinde muhafaza edeceğime ilişkin kesin teminat verdim. Adana Emniyet Müdürü ile polis ve askerin karşı karşıya gelmemesi, herkesin aklı selim davranması ve nizamiye bölgesinde polislerce havaya ateş açılması hususunu görüştük. Kendisine personelin üsten çıkmayacağı ve sükunetlerini korumaları konusunda kesin emir verdiğimi belirttim. Emniyet Müdürü de TEM Şube Müdürü ile görüşeceğini belirtti. Nitekim bu çabalar neticesinde Adana ilinde 10. Tanker Üs Komutanlığı'ndan kaynaklanan hiçbir olay yaşanmamıştır.
Van General gözaltına alınmasının ardından savcılıkta verdiği ifade esnasında savcı heyetiyle arasında geçen diyaloglara şöyle değiniyor.
16.07.2016 tarihinde Adana Cumhuriyet Başsavcı Vekili odasında verdiğim ifademi 2 tane Cumhuriyet Başsavcı Vekili ile 4 Cumhuriyet Savcısı toplam 6 kişi almıştı. Ve Cumhuriyet Savcısı Osman Tezcan tarafından şahsıma yönelik olarak "Sayın Paşam, Sayın Valiye her şeyi söylemişsiniz. Ancak doğrudan Sayın Valim biz sizin arkanızdayız demediğiniz için buradasınız. Bizi de uğraştırıyorsunuz" şeklinde ifadeler kullandılar. Ben de kendilerine yapmış olduğum tüm uygulamalar ile Vali Bey'in ve hukukun yanında olduğumu gösterdiğimi düşündüğümü ifade ettim. 10. Tanker Üs Komutanı olarak 15-16 Temmuz 2016 tarihinde vermiş olduğum tüm emirler ve uygulamalar, sözde yurtta Sulh Konseyi'nin tarafıma tevdi etmiş olduğu iddia edilen görevleri asla ve asla kabul etmediğimi ve yine tarafıma verildiği iddia olunan görevlerin hiçbirini yapmayarak hukukun yanında olduğumu gösterdiğime inanıyorum. Son olarak altını çizmek istediğim bir husus ise 15-16 Temmuz 2016 tarihlerinde 10. Tanker Üs Komutanlığı'ndaki çoğu personel Türk Ceza Kanunu'nun 24 Taksim 2 maddesi uyarınca verdiğim emirleri yerine getirdiler. Personelin benim verdiğim emirlerden kaynaklanan bir sorumluluğu var ise sorumluluk onlara değil bana aittir. Şahsıma verilen tamamı kanuna uygun olan emirlere nasıl uymak zorundaysam personelim de benim verdiğim emirlere uymak zorundadır. Nitekim 15-16 Temmuz günleri personelime kanunsuz ve konusu suç teşkil eden hiçbir emir vermedim. Verdiğim tüm emirler rutin olarak yaptığımız görevler olup şahsıma sıralı komutanlıklar tarafından verilen rutin görevlerin gereğini yapmak amacıyla verilmiştir.
Evet kıymetli izleyicilerimiz, bir yayınımızın daha sonuna geldik. İncirlik Üssü ile ilgili yayınlarımıza Tuğgeneral Bekir Ercan Van'ın 22 Ağustos 2020 tarihinde mütalaya karşı yapmış olduğu savunma ile devam edecek ve Türkiye'nin orta noktasında iki tanker uçağına 24 saat esasına göre planlama emri veren dönemin Hava Kuvvetleri Harekat Başkanı Tümgeneral İsmail Güneykaya'nın o geceye dair rolünü mahkeme tutanaklarında araştırmaya devam edeceğiz. O zamana dek sağlıcakla kalın.